Ya çanak antenin önü kapandı. Televizyon göstermiyor. Gidip televizyonun önünü açmaya çalışacağım. Aha. Allah Allah. Kar yağmaya başlamış. Ben ne diyorum? Benim televizyon niye göstermiyor? Merhaba. Kar yağıyormuş. Kapatmış her tarafı. 5 dakika sonra gene aynı olacak herhalde. Ya. Mübarek indirdi be. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Allah Allah. <laughs> <güler>